Hem yemek sektörünü konuşacağız hem de özel okullarda yemek ücretlerini ele alacağız. Türkiye Yemek Sanayicileri Federasyonu Başkanı Sayın Hüseyin Bozdağ konuğumuz. Hoş geldiniz Hüseyin Bey.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Evet, gıda, yemek deyince zaten enflasyonu zıplatan unsur gıda. Özellikle Ağustos ayına baktığımızda genel enflasyon %0,56 artarken gıda ve içecek grubu %1,46 yükselmiş.
Grubu. Neredeyse iki katı.
Neredeyse iki katı. Bu kadar hızlı maliyetlerin arttığı bir sektörde çalışıyorsunuz. Yemek sektöründe iş yerlerine, okullara yemek veriyor yemek sanayicileri. Öncelikle bu maliyetleri siz fiyatlarınıza yansıtabiliyor musunuz? Yoksa yemeklerde mi değişim oluyor, menülerde mi değişim yaparak biraz maliyet indiriyorsunuz?
Biz tabii burada bugünkü programın özünde aslında bizim evet elbette ki iş adamı, ekonomiye olan çarklarımız vesaire bunları mutlaka konuşacağız ama bizim için önemli olan konu bizler de sonuçta bir veliyiz ve bir tüketiciyiz. Bununla alakalı da Türkiye'de 480-420 bin öğrenciyi ilgilendiren, bu yaklaşık işte 40 bin veliyi ilgilendiren özel okullarda ciddi paralarla çocuklarını eğitmeye çalışıp ve oralarda bu konularla ilgili ciddi masraflar eden, yani sonbaharda bu masrafların ortaya çıktığı dönemde yemeklerle alakalı biz de onlara belki bir parça destek verebiliriz noktasında bir araştırma yaptı Türkiye Yemek Sanayicileri Federasyonu ve bu araştırmanın sonucunda gördük ki annesiyle babasını 5 liraya doyururken, biz 5-5,5 liraya doyururken, evet iş yerlerinde yani çalışan anne babadan bahsediyorum, ama öğrencisinin neredeyse 20 liraya doyurulduğunu farkına vardık ve bunu kamuoyuyla paylaştık.
İş yerlerinde anne babaları.
Ve bu kamuoyuyla paylaştıktan sonra gerçekten duyarlı olan bir iki tane okulumuz var. Bunlardan bir tanesi Kültür Koleji. Bunun ismini de vermekte beis görmüyorum. Direkt fiyatlarını geriye çekerek bizim söylediğimiz makul seviyelere gönderdi. Haber hedefine ulaştı. Araştırmamız hedefine ulaştı. Yani bugün baktığınızda öğrencilerimiz ya da velilerimiz okullara kayıtlara gittiğinde 22, 25, 30 neyse o eğitim ücreti ödedikten sonra dönüyorlar. Bir de yemek ücreti konusu gündeme geliyor. Biz diyoruz ki bu yemek ücretiyle baktığınızda fiyatlara <clears throat> minimum 1700 lira yıllık, maksimum 3500 liraya kadar olan rakamlar var. Bu rakamların 2000-2500 lira civarında, ama buna da baktığınızda 2500 liraya da baktığınızda ki bu rakamları bu velilerimiz de evlerinde bölebilir.
Ortalama 2000-2500 lira yıllık ücret var.
162 gün geçen yıl okula gitmiş çocuklarımız, hatta bunu 160 günde de sınırlandırabilir. Baktığınızda 19 liraya, 19 nokta küsur bir rakama. Biz diyoruz ki Türkiye Yemek Sanayicileri Federasyonu olarak illa da biz yapmamız şart değil ama okulda da kendi de yapıyor olsa bu yemek 5,5 liraya geçmez. Eğer kendisi bunu mal edemiyorsa o zaman herkes eğitimini yapacak, biz de gelip onların yemeklerini yapacağız. Biz bu paraya bunu yaparız diyoruz.
Yani özel okullar yemekten Kâr ediyorlar.
Yani biz istiyoruz ki eğitimden zaten kar ediyorsunuz.
Evet.
Bunlarla ilgili hani bizim kimsenin ticaretine de engelimiz yok ama bizim de sonuçta kendi içimizdeki bir sektörüz. Bu sektörü de biz bir şekliyle hem sosyal sorumluluk anlamında insanlara karşı sosyal sorumluluk olarak bunu bir ortaya koymalıyız. Hem de bu fahiş fiyatın doğru olmadığını ortaya koymaya çalışıyoruz. Biz bir noktada kamuoyunun sesi olmaya gayret ediyoruz. Her sektörde olduğu gibi diğer sektördeki sivil toplum örgütleri de bunu yapıyor ama ortaya reel bir şey koyuyoruz. Yani bu rakama baktığınızda toplam 420 bin öğrencinin bir yıllık 2012-2013 yılında eğitim ve öğretimine başladığında 952 milyon TL'lik fazla bir para dönüyor. Yani ekonominin içerisinde dönüyor ama bu. Sonuçta biz bunu 1 milyar lira gibi bir rakam, yani şu anda yani ekonomik bir burhanın içerisinde giderken, insanlar her şeyinden kısarken, çocuklarının eğitimiyle ilgili bu konudaki fedakarlık yaparken biz de diyoruz ki bu fedakarlık yemek konusunda da bir fedakarlık olmalı ve biz bunu Tarım Bakanlığı'nın, Gıda Bakanlığı'nın denetimleriyle beraber olmak kaydıyla bütün şartları da ortaya getirerek, bütün standartları sağlayarak bir öğrencinin yemek yiyeceği bedel öğlen saatinde 5-5,5 lira aralığında bir rakam olmalıdır diyoruz.
Yaklaşık 1 milyar lira.
Ve bu da makuldür. Ki bu bizim duyurumuzu, bu haberimizi de duyan.
Aksi takdirde çocuklar kantinlere mi yönlendiriliyor? Aileler tabii bu masraftan kaçmak için.
Şimdi orası ayrı bir dert. Oradan başladığımız için bunu konuşuyoruz.
Evet.
Şimdi belki özel okullarda bu illa kantin noktası değil ama devlet okullarına dönecek olursanız biz mesela burada kantincilerin altında taşeron olarak çalıştırılıyoruz. Bu da ayrı bir yanlış. Yani okul yemeklerini yapılacak olan kişinin ehliyeti Gıda Bakanlığı tarafından yemek sanayicilerine verilmişken okulda çocuklarımız için önemli olan beslenmenin ehliyeti kantinciye verilmiş. Oysa kantinin anlamını siz biliyorsunuz. Biz kantinciler olmasın demiyoruz ama sonuçta onlarla bizim beraber meslektaşlarımız gibi görüyoruz.
Evet.
Aynı hizada görüyoruz ama sonuçta işi yemek sanayicisi yapıyor. Yani dolayısıyla işin yemek sanayicisinin yapıldığı yerde elbette ki rekabet olmalı. Yemeği de yemekçiye yaptırmak lazım. Biz okul kantinlerimiz kantin işini yapsın, tost, büfe vesaire.
Evet. Onlar ehliyet sahibi değil bu anlamda.
Bu anlamda ehliyet sahibi değil.
Ehliyet sahibi.
Zira Gıda Bakanlığı tarafından ehliyete verilmiş olan kişiler bizleriz. Yemek sanayicileriyiz. Onlar tabii ki Esnaf Sanatkarlar Odası'nda kendilerinin tüzel kimliğini oluşturacak belgeleri alabilirler. Ama eğer bir okulda yemek üretilecekse bu ehliyet bize ait. Bize bakanlık bu yetkiyi veriyor.
Evet.
Onun içindir ki biz kantincilerin altında taşeron olarak kullanılmasına karşı. Zira bu işin bir de maliyeti oluyor. Dönüyorsunuz 4,5-5 liraya biz ya da 5,5 liraya yemek mal edip belli kar oranımızda koyup üzerine satacakken 1 lira da kantinciye kar vermek zorunda kalıyor. Yine velinin cebinden çıkıyor. Tabii bu devlet okullarında olan şeyler, özel okullarda olanlar da biraz önce bahsettiğim olaylar.
Olanlar değil. Peki devlet okullarında diyorsunuz süt dağıtımı yapılıyor ama yemek dağıtımı da yapılmalı.
Şimdi Fatma Hanım, ben 47 yaşındayım. Bu 47 yıl, 40 yıl önce ben ilkokula ilk başladığımda süt tozuyla peksimet dağıtılıyordu okullarda.
Evet.
Ve bundan da çok mutluyduk. Şimdi bugün geldiğimiz 2011-2012 öğretim yılında bakanlığımızın uygulaması, hükümetimizin politikasını sonuna kadar destekliyoruz. Federasyon olarak da destekliyoruz.
Evet.
Süt gerçekten önemli bir gıda. Çocuklarımızın tüketmesi gereken bir nokta. Ufak tefek aksaklıklar oldu ama toparlandı, düzeldi. Şimdi bu sene belki o tecrübeyle hiçbiri olmayacak. Ama bunların hepsi tamam, okey, ama biz istiyoruz ki çocuk 5,5 yaşında annesinin yanında ayrıldığında, 6 yaşında annesinin yanında ayrıldığında böyle böyle oldu.
Ki bu sene 5,5 başladı.
Bu çocuk okuldaki kantinle tanışsın ama kantindeki gıdaları tüketerek fast food çocuğu olmasın. Biz tam bu noktada diyoruz ki annesinden ayrıldığı gün annesinin elinin lezzetiyle yaptığı, çünkü küçük küçük lokal lokal okullarda yapmayı planlıyoruz. Bu bir proje. Birazdan hepsini detaylıca anlatacağım. Okuldaki çocuklara süt yeter ama süt evet ama yetmez, yemek de verilsin istiyoruz. Yani 3 çeşit yemeğin maliyetini biz ortaya çıkaracağız. Bu maliyetlerin üzerine çok küçük belki marjlar konularak bir marj olarak bir proje bu, çünkü ulusal bir proje olacak.
Evet.
Bunu bütün okulda uygulanabilir nitelikte bir proje haline getireceğiz.
Evet, aslında biz hani lavabonun boyuyla, sıranın ölçüsüyle ilgilendik ama çocuk orada bir öğünü de bir şekilde atlatmak zorunda.
Bunun tabii Fatma Hanım, şimdi bu çocuklarımıza bizim bakın akıllı tahta dağıtıyoruz, bilgisayar dağıtıyoruz, hap bilgisayar dağıtıyoruz, kitap, defter, kırtasiye, okul ihtiyaçlarımızın tamamını karşılıyoruz çocuklara.
Bu da kantinde olacak.
Ama şunu unutuyoruz, çocuklar sağlıklı değilse, sağlıklı bir nesil yetiştiremiyorsanız bunların hiçbirini kullanacak durumda değildir.
Evet.
Dolayısıyla sağlığını neye borçludur? Doğru beslenmesine borçludur bu yaştaki çocuklar. Dolayısıyla biz tüm Türkiye'deki yemek sanayicileri olarak 81 ilde örgütlendik. Bu konuyla ilgili şu an projelerimizi hazırlıyoruz. 4 bakanlığımızı birbirine entegre olarak gidiyoruz. İlk Tarım Bakanlığımızla görüştük, Milli Eğitim Bakanlığımızla görüşeceğiz, Sağlık Bakanlığımızla görüşeceğiz ve bunu en sonunda Sanayi ve Ticaret Bakanlığı ile görüşülerek bu bir komple bir proje, kampüs projesi diyoruz biz buna. Bunu yapmaya çalışıyoruz. Bununla ilgili dünyada örnekleri var.
Peki maliyetine gelirsek hani sütün bir maliyeti var, küçük de olsa bu karşılanabiliyor ama yemek
Tabii ki yaklaşık 80 kuruş 1 lira civarında.
maliyeti nasıl karşılanacak?
Şimdi yemek maliyetiyle ilgili şu an çalışmalarımız devam ediyor. Asgari müşterekle buluşacağımız bir sosyal proje bu çünkü. Yani illa da 5 çeşit bilmem ne otellerde yapılan yemek anlamında söylemiyoruz.
Evet.
Çocuklarımızın asgari müşterekle buluşacağı ve sağlıklı bir yapıda yiyebileceği 3 ya da 4 çeşit yemek yapıyoruz. Biz bunun yıllık bütçesini aşağı yukarı zannediyorum 10-12 milyar TL civarına denk geliyor. Bütün okullardan bahsediyorum ben. Türkiye'deki tüm devlet okullarından bahsediyorum.
Bütün devlet okullarına 12 milyar liralık bir yıllık maliyeti.
12 milyar liralık bir maliyet. Ama bakın çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bu rakam zannediyorum 4 lira ile 3.90 aralığında bir rakam oturacak. Ama bunun bütçesi zaten var devletin elinde. Biz bu çocuklarımız için 16 milyon çocuk için, yani anaokulundan başlayıp lise sona kadar giden çocuklar için yıllık Sağlık Bakanlığı'nın verdiği verilerden bahsediyorum. Obeziteyle savaş, sağlıklı beslenme, hastane, doktor, ilaç paralarıyla aşağı yukarı 22 milyar TL'lik bir para harcıyoruz.
Evet.
Gelecekle ilgili bir 5 yıllık bir projeksiyon yaptığınızda bu konuyla ilgili biz gelecek neslin beslenmesinin değiştirmeye hareket ediyoruz. Yani Türkiye'de beslenme alışkanlığının değişimine öncü olmaya gayret ediyoruz. Bu rakam çok önemli değil. Yani büyük bir devletin bütçesinde bizim gibi 2023 yılında ilk 10'a girecek olan bütçenin içerisindeki bir devlet için bu rakamlar çok önemli değil ki. Biz bu rakamı da zaten Sağlık Bakanlığı'nın ilaç harcamalarıyla, doktor harcamalarıyla, hastane yatırımlarıyla vesaire devletin cebine tekrar koyabilecek nitelikte. Bu projenin
Evet, bakış açısı gerçekten doğru çünkü daha erken tanışıyor okulla ve kantinle. Çocuk tabii ki fast food'la dediğiniz gibi obezitenin temelleri de bu yaşlarda.
başka bir sosyal projesi var bunun. Çok önemli. Hani bizim önemli vakalarımızdan bir tanesidir. Okula gidersiniz, anneniz ya da öğretmeniniz size tembih eder. Kızım bak bu muzu bugün burada açma. Niye? İleri gelir düzeyi çocuklarla daha az düşük imrenmesin diye.
İmrenmesinler diye.
Biz sosyal bir projeye de imza atıyoruz. Yani çocuk 4 kap yemekle zengin çocukla fakir çocukla aynı masada buluşup bunlar kendi aralarındaki o sosyal paylaşımı da sağlayacaklar. Yani çocuk sabahleyin evinden gelirken annesini beslenme çantasındaki muzla tedirgin olmayacak. Öbürü de içinde bir zeytinle bir ekmekten tedirgin olmayacak. Dolayısıyla hani fakir, fukara, guraba dediğimiz kısım da bu sepetin içerisinde, aynı sepetin içerisinde ekmeğini, yemeğini yiyip evine daha sağlıklı olarak dönecek diye düşünüyoruz.
Evet. Peki yemek sanayini geliştirecek bir başka alanda bu okullar olacak iş yerlerinden sonra. Şu dönemde baktığınızda hani ikinci çeyrek büyüme rakamları açıklandı. Biraz daralma istendi aslında. Cari açığı azaltmak için bir daralma var. İş yerlerinde durum nedir? Açılan, kapanan, yemek alan, yemek almaktan vazgeçen iş yerleri açısından da bunu görebiliriz herhalde.
Vallahi biliyorsunuz zaten ikinci çeyreğin başlangıcı, üçüncü çeyreğin bitişine doğru olan süreç içerisinde biliyorsunuz yaz dönemi biraz rehavete giriyoruz.
Evet.
Tatiller, okullar işte kapalı, insanlar yazlıklarda falan, ekonominin böyle çarkları biraz yavaşlıyor olsa bile bizim yani yemek sanayindeki çok büyük bir düşüş görmedik işin açıkçası. Sadece rutin olarak iş yerlerinin tatilde olması münasebetiyle işte yarı yarıya yaşanması, bir parça işte Ramazan'ın getirdiği bir durağanlık vardı.
Düşük kapasiteyle çalışın.
Düşük kapasiteyle çalıştık ama şu an çok şükür yani öyle bir büyük bir sıkıntı yok yemek sektöründe ama bizim en büyük korkumuz şu Ramazan ayının Ramazan diyorum, Kurban Bayramımızın yaklaşması münasebetiyle et fiyatlarının biraz burnunu yukarıya doğru kaldırmış olması. Bununla da ilgili hani o kamuoyuyla paylaştığımız noktalarda şunu söylemeye çalıştık. 2010 yılında bu harareti söndürmek için geçici süreli de olsa bakanlığımız özellikle karkas ette ithalat iznini serbest bırakmıştı. Şu anda da hani serbest ama fonlar çok yüksek. Biraz ondan düşürürlerse en azından Kurban Bayramı öncesi et fiyatları hem tüketici kanadında hem de bizim kanatta çok fazla artmamış olur diye düşünüyoruz. Yoksa yani şu anda çok büyük bir ciddi bir şey sıkıntı olarak bizim yemek sanayisi biliyorsun ekonominin benim barometresi.
Evet, evet.
Çok büyük bir sıkıntı görmüyoruz.
Bunun yanında biraz önce söylediğiniz özellikle ekonominin çarklarına fayda edecek çok önemli cari açığı belki de kapatabilecek bizim bu ilk öğretimdeki yemek projemiz Türkiye'deki biliyorsunuz bakanlığın açıkladığı tarım gayri safi milli hasılası 68 milyar dolar civarında bir rakam.
Evet, en hızlı büyüyen alan tarım.
En hızlı bir bu alanı hemen takviye edebileceğimiz bahsettiğimiz bu projeyle aşağı yukarı 6,5 milyar dolar da tarım girdisine, tarım sektörüne ciddi bir katkı sağlayacağız.
Evet. Sektörünü destekleyecek.
Yaklaşık bu projeyle beraber biraz önce söylediğim bir sürü ayakları var. 400 bin insanı istihdam edeceğiz. 1,5 milyon insan dolaylı istihdam olacak. Ve üstelik Türkiye'de yeni neslin daha sağlıklı yetişmesini, gelecek nesillere daha sağlıklı yetişmesini sağlayacağız. Yani bu proje çok önemli. Biz şu anda İstanbul Teknik Üniversitesi ve İzmir, Ankara, Bursa, Konya'daki üniversitelerimizin gıda mühendisleriyle de görüşüyoruz. Bu projeye bir de akademik bir boyut kazandırıyoruz. Yani ete kemiğe büründürüyoruz bu projeyi.
Evet.
Onun için herhalde öyle zannediyorum yılbaşına doğru da bu açıklamayı yapacağız. 2013'te de inşallah çocuklarımızı pilot olarak bir bölge seçip çocuklarımızın eğitimle olan bu mücadelesini biz de sağlıklı bir gıda olarak destek vermeye çalışacağız.
Evet. Sağlıklı gıda dediniz. Sağlıklı gıda platformundasınız siz YESİDEF olarak.
Evet.
Sağlıklı gıdaya ulaşım açısından baktığımızda Türkiye'de GDO meselesi var, üretimde ilaç kullanılması meselesi var. Bu konuları aştık mı Hüseyin Bey?
Şimdi bakın biz enteresan bir yapımız var kamuoyunda. Şunu algılamakta zorluk çekiyoruz. Bu ben de dahil olmak üzere bir tek gıdacı olarak vesaire değil ama. Bizler işte ne bileyim böyle popülasyon olmuş bir sanatçının söylediği cümleler bizim için çok önem taşıyor ama bir bilim adamının söylediği cümleler çok önem taşımıyor. Niyeyse böyle bir yapımız var. Bundan 2 ay önce İstanbul Teknik Üniversitesi Gıda Mühendisliği bölümünde ciddi bir konferans yapıldı. Bu konferansta Sabancı Üniversitesi, TÜBİTAK ve Avrupa Birliği ile ilgili birçok konu konuşuldu. Yapılan bir araştırmayı ben bahsediyorum çünkü benim mesaj vermem gereken nokta insanların bilim adına yaptıkları açıklamaları size aktarmak ya da kamuoyuyla paylaşmak.
Biz bunları bilimin sonuçlarını pop sanatçılarına söyletelim diyorsunuz.
Yani evet, ona bir bakıyorsun bilmem neyin söylediğine inanıyoruz ama buna inanmıyoruz. Buradaki açıklama TÜBİTAK, Sabancı Üniversitesi biyokimya uzmanları ve İstanbul Teknik Üniversitesi ve TÜBİTAK'ın yaptığı araştırmada 14 milyon euroluk bir bütçesi de Avrupa Birliği'nden sağlanmak üzere Türkiye'de 841 tane yenilebilir gıdanın üzerinde GDO araştırması yapıldı. Ve bu TÜBİTAK'ın raporlarında var. Bu raporların içerisinde 840 üründe GDO'ya rastlanmadı. Sadece bir üründe şüphe duyuldu. Onun için Türkiye'de ve dünyada biz bilim adamlarının söylediğini söylemeye gayret ediyoruz. Tüketimi artırılması gereken gıdalar bunların içerisinde yer alıyor. Ancak şu konuda çok Bir şey yapmak lazım. Bir duruş sergilemek lazım.
O 840'tan birini merak ettim şimdi.
Birini merak edin, bu şeyle alakalı, mısırla alakalı ama endüstriyel grupta biyo dizel konusunda kullanılan, evet, yem izin var, siz de biliyorsunuz.
Yemde zaten izin var.
Ama yakıt mı, yemek mi? Artık bunu dünyanın kendi kendine tespit etmesi lazım. Yakıt mı, yemek mi derken artık gıda, dünyadaki enerjiler bittiği için petroldü, diğer su kaynakları da ve biyoyakıtlara dönüyor.
Biyoyakıtlardan.
Yani ne demek bu? Bugün kullandığımız ya da yemek için tükettiğimiz mısırlar artık enerji için tüketilmeye başlandı ya da kanola yağları enerji için tüketilmeye başladı. Dolayısıyla burada herkesin bir duruş göstererek bütün siyasi hükümetlerin, devletlerin, kurumların, belki de dünyanın, yani daha global baktığınızda bütün insanlığın bir duruş sergilemesi lazım.
Elektriksiz mi yaşarsınız, aç mı yaşarsınız?
Aç mı yaşarsınız? Yani ya da arabanın benziniyle mi mutlu olursunuz, bitmişsiniz, yoksa aç mı gitmek istersiniz?
Bir yere mi gitmek istersiniz, aç mı gitmek istersiniz?
Bunun duruşunu sergilemek lazım. Bunun için sağlıklı gıdaya böyle bakmak lazım. Biz de Sağlıklı Gıda Platformu sözcülüğünü de yürütüyorum ben aynı zamanda ama bizim de baktığımız çerçeve bu. Da şunu söylüyoruz. Yani bazen insanlar televizyona çıkıyor hiçbir şeyin uzmanı olmadan. Yani yanlış anlamayın, kimliğinin ne olduğunu da sorgulamak adına öyle enteresan açıklamalarda Türkiye'de gıda yok deniyor. Ya ben bunu anlayamıyorum. Ya gıda yoksa kardeşim senin saçların nasıl oldu? Sen bu yaşa kadar nasıl yaşadın? Bunları da sorgulamak lazım. Bu insanların...
Şöyle bir şey, hastalıklar da artıyor. Belki buradan da yola çıkmak lazım.
Şimdi bakın ben şey diyorum. Şimdi insanlar karşımıza çıkıyor, diyor ki doğal olarak her şey doğal beslenmeliyiz. Tamam, doğal beslenmek gayet doğal ama ilk insanlar da doğal besleniyordu ama 35 yıl yaşıyor. O gün uzmanların, bilim adamlarının açıkladığı bir şey sizinle paylaşayım ben. Şu andaki o kadar zenginleştirilmiş gıda var ki eğer insan tasavvufu boyutunu bir kenara bırakırsak, dini tarafını bir tarafa bırakırsak, kaderi bir tarafa bırakırsak, bilim adamları şunu söylüyor. Bir insanın ömrü normal şartlarda eğer sigara içmiyorsanız, alkol tüketmiyorsanız, onu har vurup harman savurmuyorsanız 120 yıl diyor. Oysa ilk insanlar bütün her şeyi organik yiyorlardı, sadece 35 yıl yaşayabiliyorlardı. Yani dolayısıyla buraya mı bakmak lazım, buraya mı? Dolayısıyla zenginleştirilmiş. Yani nesle bir bakalım. Ya insanların o kadar güzel kızlarımız, o kadar güzel erkeklerimiz, o kadar güzel, yani insanlarımız o kadar bir güzelleşti ki.
Evet, kimya...
Bunun sebebi
Ama siz başta dediniz obezite artıyor, çocuklarımız obez olmaya başladı.
işte biz bunları
Fast food, işlenmiş gıda çok fazla tüketilmeye başlandı.
hayır bakın işlenmiş gıdadan ziyade fast food'dan bahsediyorum ben.
Evet.
Konsantre olmuş gıdadan. Çocuk 6 yaşında eğer fast food'la tanışıyorsa bu kötü. Şimdi ben 47 yaşındayım. Ben fast food'da da gidip beslenebiliyorum zaman zaman. Ama oranlı besleniyorum. Yani benim alışkanlıklarım, evimdeki yemeğim de var.
Evet.
Ama onda da tüketiyorum. Ama vücuda ne kadar çok fazla başka bir şey yüklerseniz o kadar çok fazla bir şey çıkıyor ortaya. Çocuk hiç yemekle tanışmamışsa, 4 kap bizim tabldot yemekle tanışmamışsa, ömrü boyunca fast food yemişse yapacak çok fazla bir şey yok.
Evet, gıda konusu çok derya bir konu. Kimyasallar işin içine girdi artık. Dediğiniz gibi fast food artmaya başladı. Çocuklar daha erken tanışmaya başladı.
Bu da tabii obeziteyi arttıran bilim adamlarına kulak vermeliyiz belki bundan sonra.
Şimdi bizim aynen öyle bilim adamlarına bir de çok önemli bir şey söyleyeceğim. Ben bakanlığı bu yüzden kutluyorum. 85 yıldır Türkiye'de Gıda Bakanlığı denilen bir kanunumuz yoktu.
Evet.
Lütfen herkes daha bilinçli olarak bakanlığın çok kısa bir cümle 174 Ale 174 hattına şüphe duyduğu her türlü gıdayı oraya ihbar etsin. Ta bakanın önüne kadar bu düşüyor, takip ediliyor, kendisine de geriye dönülüp sonucunu veriliyor. Onun için hepimiz tüketici olmak zorundayız. Hepimiz bilinçli tüketici olmak durumundayız. Dolayısıyla yapacağımız tek şey kendi kentimizin kontrolü olan noktaya dönmeliyiz.
Evet, çocukları da anne yemekleriyle beslemeliyiz.
Çocukları da test ve toz çocukları olmaktan çıkarmalıyız.
Hani siz test ve tost. Evet.
Evet, test, bunların önüne testi koy çözsün, tostu koy yesinler. Biz diyoruz ki artık annesinin çorbasını, kuru fasulyesini ve pilavını yesin diyoruz.
Evet.
Ve bunu da yemek sanayicisinden alsınlar, yemeği de bir tane fazla alsınlar diyoruz.
Peki, çok teşekkürler Hüseyin Bey.
Biz teşekkür ederiz.
Geldiğiniz için, değerli katkılarınız için sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Evet, ekonomi gündeminde bugün gıdayı konuştuk. Yemek sektörünü ele aldık. Okullarda süt dağıtımı gibi yemek dağıtımı da yapılabilir mi? Bunu konuştuk. Yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hero'yla çile biter, temizlik başlar. Life. Innovative Life.
Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü verilerine göre bölgelerimizde hava durumu günün en düşük ve en yüksek sıcaklıkları şöyle olacak. Marmara bölgesinde hava parçalı bulutlu. İstanbul 26-20, Bursa 29-14, Edirne 29-15, Sakarya 28-16 derece. Ege bölgesinde parçalı bulutlu bir hava hakim oluyor. İzmir 30-20, Denizli 33-18, Manisa 32-19, Muğla 31-21 derece.